Bayrakları biraz daha arttırma şansınız var mı burada?
Öğrencilerle olmak, sabah gittiğiniz zaman öğrencileri görmek, gözlerine bakmak, onun pahası şey yok, ölçümü yok. Bunun için ben e, bu anlamlı günde e, gününüzü kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ediyorum. Bir de ikinci bir teşekkürüm de gerçekten okulları dolaştığım zaman özellikle öğretmenlerden, okul idarecilerinden, Hep bana gelir. Ya belediye gittiğimiz zaman bizim e, başkan bizi geri çevirmiyor diye. Şimdi bizim en büyük paydaşımız da belediyeler oluyor genellikle. Ben ondan dolayı da özellikle e, belediye başkanımıza Mahmut Özyavuz'a ben çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ile ilgili Sayın Belediye Başkanımız Mahmut Özyavuz böyle bir etkinliği düşünmüş. Ben yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun, geleceğimizin mimarı değerli öğretmenlerim diyorum. Ve kapısını her çaldığımızda talebimize olumlu olarak yaklaşıp ne istiyorsanız yanınızdayım diyen Sayın Mahmut Özyavuz'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, hey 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 hey. Bu türkümüzü de Mahmut Başkanımıza armağan ettik. Hadi bakalım.